Şimdi ben zaten Şafak'ın bütün filmlerinde gülüyorum. Burada da ustalık etmiş. Yani bu işi bilen bir adam gerçekten. Prodüksiyon süper. Hiçbir şeyden kaçınılmamış. Polat Bey'i de tebrik ediyorum bu arada. Çok güldüm, sesim kısıldı yani. Cuma'ya konserim var, nasıl vereceğim bilmiyorum.
Sizin şarkılarınız da çaldı. Neler hissettiniz duyunca, beğendiniz mi?
Telif hakkı isteyeceğim. Telif hakkı isteyeceğim. Zaten ben bir şey söyleyeyim. Benim şarkılarım olmazsa filmi işi yapmaz, onu söyleyeyim. Ama Şafak benim hep taklitimi yapıyor ya İbo Show'larda falan. Şafak bu işi de biliyor, onu söyleyeyim yani. Daha anlatırken bile ben gülüyordum yani. Şimdi bu damacana 4 ya. Bunun 5'i 6'sını bekliyoruz. Şafak'a onu rica edeceğim. Ama sakın ola ki geri kalma. Hep ileri, hep ileri izlemelerini istiyorum insanların. Çünkü gülmeye ihtiyacımız var. Bu da en büyük gülme aracı. Yani bu film gülme aracı söyleyeyim yani. Rejisi de güzel, kendi de güzel. Zaten kendi özel hayatında da bu lafları diyor, komedi.